Değerli izleyiciler, yeni bir video ile sizlerin karşısındayız. Her pazartesi olduğu gibi bugün de sizlere Kardemir ve Ereğli ile alakalı hem spot taraftaki hem de Viop taraftaki güncel teknik seviyelerden bahsedeceğim. Ben G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR. Tabii ki bu varlıklara ilişkin beklentilere geçmeden önce her zaman olduğu gibi genel bir borsa değerlendirmesi yapalım. Şimdi bugün haftaya başlarken biraz negatif tarafta olduğumuzu söyleyebiliriz. Global tarafta da vadelilerde de bir negatiflik söz konusu ve biz de bu negatifliğin devam ettiğini görebilmekteyiz. Ve günlük baktığımızda iletişim ve ulaştırmanın bankanın en top noktada negatif olduğunu görebilmekteyiz. Ve biz ticaret, gıda, içecek gibi, e, sektörlerinde burada pozitif ayrıştığını görebilmekteyiz. Tabii bugün itibariyle artık Kasım ayını tamamlıyoruz. Peki bu ayki performansta hangi hisseler öne çıktı bist otuz içerisinde, buna bakalım. Tabii ki bizim analizimizi aktardığımız Kardemir ve Ereğli burada ön plana çıktı. Özellikle Kardemir gerçekten çok dikkat çeken hareketler gerçekleştirdi ki Kasım ayından itibaren hem spot tarafta hem de vadeli taraftaki pozitif beklentimizi sürekli olarak izah etmiştik. Ereğli'de de aynı şekilde ama Kardemir'de daha fazla potansiyel olduğunu aktarmıştık. Nitekim beklentimiz doğrultusunda yukarı yönlü reaksiyonlarını ay içerisinde hızlandırdı ve bu ay yüzde altmış beşlik bir pozitif performansa gerçekten dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Ereğli tarafında da bu yıl yüzde otuz iki civarlarında bir görüntü izledik ve, e, aylık performans olarak da çok net bir şekilde bunu gördük. E, düzeltiyorum, yüzde yirmi üçe yakın bir pozitif performansı izlemiş olduk. Ama yine de, e, genel anlamda hem Ereğli hem Kardemir gerçekten önemli pozitif performans izledi. Hatta, e, bist yüzdeki ağırlığına baktığımızda burada Ereğli'nin zaten çok, e, BİM'den sonra ön ağırlıkta olduğunu görmekteyiz. E, bist otuz içerisindeki ağırlıklara baktığımızda yine Ereğli'nin ön planda olduğunu görmekteyiz ve bu ay yüzde yirmi üçlük pozitif performansta gerçekten orada da dikkat çeken hareketler izlendi.
Peki vadeli tarafta ayı kapatırken nasıl bir görüntü var? Orada da Kardemir zaten en top noktada Pegasus'la birlikte devam ediyor. Ama Kardemir en fazla, e, değer kazancı oluşturan, e, vadeli ürün olarak karşımıza çıkıyor. Ereğli tarafına baktığımızda da Ereğli'de keza yüzde yirmi üçlük bir pozitif performans izlendi. Tabi bu ay, e, spot tarafta negatif performans oluşturan var mıydı aylık performansta? T S K B ve Dohol, e, spot tarafta olduğunu gördük. E, burada da aylıkta en, e, negatif performans izleyen de bu iki, e, hisse ilaveten de Enkai'nin de, e, burada çok net bir şekilde negatifte olduğunu gördük. Ama genel çerçevede baktığımızda pozitif bir performans izledik. Borsa İstanbul otuz endeksinde bu ay yüzde on dokuz, Borsa İstanbul yüz endeksinde de yüzde on sekizlik bir performans var. Global taraftaki görüntülere de baktığımızda keza paralel bir görüntü var. Kakaran yüzde yirmi ikilere varan performansla ayın en, e, önemli pozitif performansını oluşturan endeks, sonra bist otuzun olduğunu görebilmekteyiz. Tabii ki bankacılık, e, endeksindeki yukarı yönlü reaksiyonlar gerçekten dikkat çekti. E, bu ayda bankacılık endeksinde yüzde yirmi yedilik bir pozitif performans var. Ulaştırma ve bankacılık endeksinin, e, bu noktada gerçekleştirmiş olduğu yukarı yönlü reaksiyonlar gerçekten önemliydi. Tabii ki yeni bir aya geçiyoruz. Aralık ayı yılın son ayı. E, hem gündem maddelerini takip edeceğiz hem de iki bin yirmi bir yılı projeksiyonuna ol-, ilişkin görüntüyü de yeni dönemde değerlendireceğiz. Bu sebeple de bu ayki performanslar gerçekten önemli olacaktır. İlk etapta Kardemir tarafına bakalım. Fiyatlama reaksiyonda nasıl bir görüntü var? Hemen bunu değerlendirelim. Kardemir özellikle Kasım ayı başından itibaren gerçekleştirmiş olduğu yukarı yönlü hareketlerle dikkatleri üzerine çekti ve yeni dönemde de çekmeye devam edecek. Sadece burada bu yukarı yönlü hareketlerden sonra bir mola verme süreci izleyecek miyiz? Önemli olan bu hususun cevabı. Özellikle baktığımız zaman grafiklerde, e, göstergeler aşırı bölgelerde, aşırı bölgelerde olması illa bir dönüş kaydedecek anlamına gelmemeli. Aşırı bölgelerde eğer kalıcılık devam ederse bu trendin güçlülüğünü de ayrıca görmemize imkan tanıyacaktır. Hani olur da bir geri çekilme izlenirse yukarıda beş otuz yedi, aşağıda dört doksan yediler dikkat edilmesi gerekiyor. Ana hedef bölgesi zaten beş otuz yedi idi. Dikkat ettiyseniz buraya çok yaklaştı ama aşamadı ve bir geri çekilme söz konusu. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu hafta dört doksan yedinin altında kalıcı bir reaksiyon gösterirse o zaman bir miktar daha geri çekilmeler izlenebilir ve bu geri çekilmelerde nereye kadar gidebilir diye soracak olursanız tabii ki burada ana destek bölgesi kabataslak dört kırk yedi olacaktır ama bunun öncesinde ara bölgede dört altmış sekiz, dört altmış dokuz bu bölgelere doğru da bir yukarı, e, aşağı yönlü reaksiyonlar izlenebilir. En azından, e, mevcut Kasım ayına ilişkin fiyatlama reaksiyonunda ve geçen haftaki o dip bölgeye doğru dört yetmişlere, dört yetmiş birlere doğru bir geri, geri çekilme izlenebilir. Tabii dört doksan yediyi kırması durumunda. Eğer dört doksan yedi, dört yetmiş bir bu bölgede düşüşünü sonlandırıp tekrar yukarı yönlü bir hareket alanı oluşturursa o zaman beş otuz yediye ulaşıp hatta bu bölgeyi de geçerek yeni zirve nak-, rakamlarını telaffuz edeceğimiz bir döneme gireceğiz. Ama önü, bunun öncesinde bir geri çekilme olacak mı? Bunu inceleyeceğiz ve dört doksan yediyi kısa vadeli olarak takip ediyor olacağız Kardemir tarafında. Ama algıya baktığımızda genel algı orta vadeli, uzun vadeli konjonktürde üç kırk yedi üç doksan iki bölgesi üzerinde kaldığımız müddetçe hala pozitiftir. Bir geri çekilme oluşsa da bu bölgelerin üzerinde kaldığı müddetçe ana eğilimin pozitif olduğunu söyleyebiliriz spot tarafta. Ereğli tarafına baktığımızda Ereğli tarafında da keza benzer bir yukarı yönlü reaksiyonların devam ettiğini görebilmekteyiz. Burada hareket alanını değerlendirdiğimizde bir yükseliş kanalı vardı ve bu kanalın da üzerine çıktık. Kabataslak buraya baktığımızda on doksan dört civarları, biraz daha ince ayar yaptığımız zaman on doksan üç, on doksan dört buralar gerçekten önemli bölgeler olarak karşımıza çıkıyor. Neye dikkat etmemiz lazım? Bu kanalın bölgesinin, e, üzerinde mi altında mı hareket edeceği? Ben ay-, ince ayarlamalarıma da hassas, yani seviye nezdinde tam seviye vurgulayabilmek adına son çizimlerimi de gerçekleştiriyorum ve on doksan olarak nihai rakamı belirliyorum. on doksan seviyesi en azından bu haftaki konjonktürde dikkat edilmesi gereken önemli bir destek noktası. on nokta doksan seviyesinin üzerinde mi kalacak yoksa bu bölgeyi aşıp bir tepki mi gerçekleştirecek? Bu sorunun cevabı önemlidir. on doksan üzerinde kaldığı müddetçe de o son zirvesi on iki otuz iki aşılması durumunda da zaten yeni zirve rakamlarını telaffuz ediyor olacağız. Kardemir'de olduğu gibi Ereğli tarafında da göstergeler aşırı bölgede. Acaba bir düzeltme hareketi olabilir mi olmaz mı? Bu soruya cevap arayacağız ama dediğim gibi on doksan seviyesine önemli bir seviye olduğunu unutmayalım. Ana destek bölgesinin de kabataslak dokuz otuz dört olduğunu söyleyebiliriz. Yani Kardemir ve Ereğli tarafında pozitif reaksiyonlar devam ediyor. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus tepki konusunda ne kadar istekli olacağıdır. Hemen buradan vadeli tarafa geçelim. Ereğli ile bitirdik. Ereğli ile başlayalım. Ereğli'nin, e, yakın vade sözleşme fiyatının günlük grafiğinde biraz daha pastanın bütününe odaklandığımız zaman, bu arada aralık vadeye geçeceğimizi de unutmamakta fayda var.
E, on on yedi on elli iki bölgesi ana denklemde yükseliş hareketini destekliyor. Hani çok sert bir düşüş olsa dahi on on yedi on elli iki bölgesi üzerinde kaldığı müddetçe yükseliş beklentisi devam ediyor. Ha, buraya kadar geri çekilebilir mi? Ben çok fazla geri çekilebileceğini düşünmüyorum. Yukarı yönlü hareketlerde de ilk etapta on iki sıfır üç aşılması durumunda da on iki altmış altılara kadar da yeni bir hareket alanı genel görüntüde beklenti dahilinde. Peki kısa vadeli olarak, kısa vadeli olarak bakarsanız, e, bu kanalın, e, dışına çıkıldı ve negatif tarafta tepki hareketini devam ettiriyor. Burada tepkilerde maksimum nereye kadar gidecek olur diye soracak olursanız teorik anlamda yüzde altmış bir nokta sekizlik Fibonacci bölgesi, e, kanal trend çizgisi anlamında da on bir nokta on, yani on bir nokta on, on bir nokta yirmi dokuz bölgesine kadar geri çekilme teorik anlamda ihtimal dahilinde, ama bunun oluşabilmesi için, yani buraya kadar düşüşlerin devam edebilmesi için en azından on bir yetmiş sekizin altındaki seyrin sürmesi lazım. Eğer on bir yetmiş sekizin üzerine çıkışlar gerçekleşirse o zaman yukarı yönlü hareket alanı bir miktar daha devam edebilir. Nereye kadar? Kabataslak baktığımızda ilk etapta on bir yetmiş sekiz, on bir seksen yedi seviyelerine kadar, seksen sekiz seviyelerine kadar ilk etapta bir hareket alanı, akabinde on iki sıfır sekiz, on iki otuz beşlere kadar bir görüntü. Ama grafiği incelediğimizde, e, burada kısa vadeli tepkisel bir görüntünün, e, on bir seksen sekiz, on bir yetmiş sekiz altında bir miktar devam edebilme ihtimalini göz ardı etmeyelim. Yani bugün birazcık daha kısa vadeli dikkatli olmakta fayda var. En azından aşağı yönlü bir tepki olması şaşırtıcı olmaz. Ama pastanın bütününde algının zaten pozitif olduğunu unutmayalım. Kardemir tarafına geçecek olursak, yakın vadenin haftalık grafiğinde geçen hafta iki bin on sekiz Mayıs zirvesi beş yirmi dokuza ulaştık ve buradan bir baskı gördük ve yeni haftada da açılışla birlikte bir geri çekilme görüntüsünü izliyoruz. Zaten bizim de uzun zamandır hedef noktamız da buydu. Buraya kadar, yani kabataslak baktığımız zaman, e, dikkat ederseniz Kasım ayı başında üç on bir civarlarındaydık ve çok net bir şekilde yukarı yönlü hareketleri devam etti ki nitekim beklentim doğrultusunda bu hareketler etkisini sürdürdü. Bir mola verecek mi beş yirmi dokuz civarlarında? Şu an için bir mola vermiş duruyor. Ana diyagramda görüntüde bir değişim yok. Pozitif algı devam ediyor. Çok fazla arada boşluk var. Bu sebeple de çok fazla bu detaya girmeyeceğim. Ama üç doksan dört dört yirmi üç bölgesi üzerinde ana eğilim pozitif. Biraz daha kısa görüntüye odaklanacak olursak baktığımız zaman dört kırk dört seviyesinin ana destek noktası olduğunu, dört doksan iki dört doksan dokuz bölgesinin de bugün için yani kısa vadeli olarak dikkatle takip edilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Eğer Kardemir tarafında bir satış baskısı oluşacaksa, yani bir tepki hareketi oluşacaksa dört doksan iki dört doksan dokuz bölgesini kırması lazım. Ancak bu şartta dört kırk dörtlere kadar bir geri çekilme izlenebilir. Envelop göstergesi kollarını aşağı doğru çevirdi. Ama bunun için biraz daha teyide ihtiyaç var. Dediğimiz gibi dört doksan iki dört doksan dokuz bölgesini takip ediyor olacağız. Bu bölge kırılmazsa o zaman tepkiler sona erdi beklentisi gündemi meşgul eder. Bu da beş yirmi dokuz, e, Mayıs zirvesine doğru tekrar yeni bir hareket oluşturabilir. beş yirmi dokuz aşılırsa beş kırk yediye doğru da yeni bir beklenti izlenebilir. Ama onun öncesinde, e, bir geri çekilme, bir tepki hareketine şaşırtıcı bakmamak gerekiyor. En azından bugün için birazcık daha bekle gör politikasıyla fiyatların oturmasını beklemek önemli olacaktır. Kardemir ve Ereğli tarafında gerek spot tarafta gerekse vadeli tarafta geri çekilmelerin bir tepki olduğunu, genel algıda trendsel halde, e, ikisinde de yukarı yönlü beklentinin ana görüntüde devam ettiğini göz ardı etmeyelim. Genel çerçevede Kardemir ve Ereğli ile alakalı hem spot tarafta hem de vadeli tarafta sizlere aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. Önümüzdeki hafta yine pazartesi günü söz konusu varlıklara ilişkin güncel değerlendirmeleri sizlere tekrar aktarıyor olacağız. Başarılı bir trade haftası dileriz.